YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarında sık sık hastalananlar için tam bir şifa deposu tavuklu sebze çorbası hazırladım. Özellikle çocuklar bu çorbayı çok seviyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel çorbanın detaylarına geçelim. Öncelikle 2 tane kalçalı but kullanıyorum. Güzelce yıkadım, tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane defne yaprağı ve üzerinde 2 parmak geçecek kadar su ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Tavuğum haşlanırken ben de içinde kullanacağım sebzeleri hazırlıyorum. Bir tane büyük boy havuç kullanıyorum. Güzelce yıkadım, kabuklarını soydum ve videoda görmüş olduğunuz gibi küp küp doğruyorum. 2 diş sarımsağı da onları da aynı şekilde ortadan ikiye böldüm. Bir tane büyük boy soğanım var. Onları da dilediğim büyüklükte doğruyorum. Ve 3 tane de orta boy patates kullanıyorum. Onları da aynı şekilde küp küp doğrayıp sebzelerimi hazırlıyorum. Sebzelerimi hazırladım. Tavuğum da haşlandı. Artık tavuğumu alıp tavuk suyuyla birlikte çorbamı hazırlamaya başlayabilirim. Tenceremin içerisine doğramış olduğum sebzeleri alıyorum. Üzerine de süzdüğüm tavuk suyunu ilave ediyorum. Tavuk suyuyla birlikte inanın bu çorba çok lezzetli oluyor. Üzerine de bir çay kaşığı zerdeçal ve 2 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Tenceremin ağzını kapatıp sebzeler güzelce yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Sebzelerim güzelce pişip yumuşadı. Şimdi blenderdan geçirebiliriz. Blenderdan geçirdikten sonra kıvamını kontrol ediyorum. Bu kıvam bize göre biraz koyuydu. O yüzden ben üzerine 2 su bardağı kadar sıcak su ilave yapıyorum. Sıcak suyumu da ilave ettikten sonra tekrardan kaynamaya bırakıyorum.
Çorbamın içerisine didiklediğim tavuk etlerini de ilave ediyorum. Tavuk etleriyle birlikte de yaklaşık 10 dakika kadar tekrardan kıvamı alması için güzelce kaynatıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane limonun suyunu sıktım. Çorbamın içerisine ilave ediyorum. Dilerseniz limon sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama bu çorbaya limon çok yakışıyor. Son olarak içerisine yarım bağ maydanozumu küçük küçük doğradım. Maydanozlarımı da ilave ediyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Ve artık çorbam servise hazır. İçindeki sebzelerle ve tavuk suyuyla, tavuk etiyle tam bir şifa deposu oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla bu çorbayı deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinizi benden esirgemeyin. Videoları, tariflerimi beğeniyorsanız da yandaki zil butonuna basıp yeni tarifleri kaçırmayın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.